Evet, ceza sahası içine doğru hareketlenen ERKAN. ERKAN ve top taça çıktı. Evet. Taçı ORHAN kullanacak. Evet. Hayır. ERKAN kullandı. ERKAN topu Muhammed'e verdi. MUHAMMET MUHAMMET topu ayağından çıkarırsa tehlike. Orhan'a geldi top. ORHAN Ramazan'a verdi. RAMAZAN top kaybı yaptı. ERKAN ilerliyor. ERKAN ceza sahasına doğru ilerliyor. Erkan'da top. Evet, Muhammed'e verirse tehlike. MUHAMMET kaçtı araya. MUHAMMET topu kaçtı. Evet. MUHAMMET sağ, soldan ilerliyor. ORHAN kaptı topu. ORHAN Ramazan'a verirse tehlike. Evet, ORHAN Ramazan'a veriyor galiba. Evet. Şimdi ORHAN topuk pası yaptı. RAMAZAN da top. Ve ORHAN kaçtı ileri. Ceza sahasına doğru ilerliyor. ORHAN topla ilerliyor. Tek başına ilerliyor. ORHAN ilerliyor. Vurursa tehlike. Gol olur mu? Gol! Orhan'ın vuruşu gol ve tekrar ee, ağır çekimden tekrar golü izliyoruz. Evet, ceza sahası içine ORHAN nasıl girdi onu görüyoruz. Evet. Topu Muhammed'den kaptı, ilerliyor. Arkada bütün topçuları sürüklüyor peşinden. Rakibi sürüklüyor, geliyor. Ağır çekim, ağır çekim ve vurdu ve böyle gol oldu. Evet sayın seyirciler. Evet, MUHAMMED'de top başlıyor. MUHAMMET Erkan'a verdi. ERKAN hızla ilerliyor. ERKAN rakip sahaya hızla giriyor. Ceza sahası içinde vurursa tehlike. Vurdu, vurdu ve gol oldu. Evet, Erkan'ın golünü şimdi ağır çekimden tekrar izliyoruz. Evet, ERKAN topu aldı. Rakip topçuları peşinden nasıl sürükledi onu görüyoruz. Evet, Uğur'cum tekrar geri oynat. Çıt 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 çıt. Evet. Evet, yavaş yavaş ilerliyor. Rakip arkadan yavaş yavaş hızla ilerliyor. ERKAN vurursa tehlike dedik. ERKAN vurdu ve gol oldu. Evet, o Erkan'ın gol sevinci. ERKAN koşarak evet, takla atıyor, bakla atıyor. Ve ERKAN rakip oyuncuyu değil, kendi oyuncusunu sakatıyor. RAMAZAN ilerliyor. RAMAZAN orta açarsa tehlike. Ceza sahası içinde ORHAN gidiyor. ORHAN tehlikeli. ORHAN orta açamadı. Yere düştü. MUHAMMET kaptı. Soldan ilerliyor. MUHAMMET ortaladı. RAMAZAN kesti topu. Evet, Semih Kaya gibi RAMAZAN. Evet, ORHAN çizgide, şey, ERKAN çizgide yakaladı. ERKAN vurursa tehlike. ERKAN Muhammed'e verdi. Kale boş. MUHAMMET vurursa tehlike. RAMAZAN kayamadı topa ve gol oldu. Sayın seyirciler, maç iki bir. iki iki olursa iki tarafta penaltılara kalıyor. Topu RAMAZAN aldı. Çok tempolu gidiyor maç. ORHAN kaçtı oradan. Orhan'ı gördü. ORHAN koşuyor. ORHAN tek başına ilerliyor. ORHAN vurursa tehlike. Vurdu ve gol oldu. Gol sevinci ORHAN. Gol sevinci. Evet, Orhan'ın gol sevinci. Evet, Orhan'la röportaj yapıyoruz. Son saniyedeki gol hakkında ne düşünüyorsunuz? Evet ORHAN Bey.
Evet, topu arkadaşımız iyi ara pası attı.
Evet.
Ben de değerlendirdim.
Evet. Evet, Ramazan'ın asisti hakkında ne düşünüyorsunuz? Kendi ceza sahasınızdan orta sahaya kadar bir, bir pas verdi ve sen rakip ceza sahasına kadar girdin.
Çok çok güzel pas verdi arkadaşımız. Ben de tamamladım gol.
Şu anda penaltılara kaldınız. E, kazanma umudunuz nedir?
Var.
Çok güzel. Evet. Golün asistini yapan Ramazan'la. Evet Ramazan. Şu anda kendi sahanızdan topa vurduğun gibi Orhan'la buluşturdun ve Orhan son golü attı. Ne düşünüyorsunuz?
E, idmanlarda çok çalıştık. E, defans arkasına top atmayı çok denedik. Buna maç içinde başardık. Penaltılara kazanacağımıza inanıyorum.
Peki penaltılar e, konusunda kendine güvenin nedir?
Sonsuz.
Çok güzel. Evet, şu anda beraberliğe son anda razı olan takımdan Muhammed'le konuşuyoruz. Evet Muhammed, takımınız iki bir galipken son saniyede atılan gol sizi ne kadar yıktı?
Çok iyi oynadık. İki takım da çok iyi mücadele etti. Son dakikada yediğimiz golle penaltılara kaldık. Bakacağız artık ileride penaltılarda.
Ee, peki penaltılar sonunda maçı kaybederseniz iki birlik galip galibiyetten maçı kaybetmek ne kadar büyük bir üzüntü olabilir?
Çok üzüntülü oluruz. Moralsiz başlarız diğer haftalara.
Peki e, kendi takımınızın taraftarları e, bu konu hakkında ne gibi yorumlar yapar veya ne gibi bir çalkalantılar olabilir kulüp içerisinde?
Çok tartışırlar, olumsuz bir yönde e, konuşurlar.
Bu sizi ne kadar etkiler?
Bizim de moralimizi bozar diye düşünüyorum.
Peki gelen transfer teklifleri hakkında ne düşünüyorsunuz? Mesela Eskişehirspor'dan üç ay önce bir teklif geldi size.
Eskişehirspor'dan gelen futbolcumuz ya çok iyi bir hani onu da biliyoruz nasıl oynadığını.
Siz de Eskişehir'den teklif aldınız yalnız. Eskişehirspor'a gitmeyi düşünüyor musunuz? Gazetelerde yazılan e, makaleler e, sizin gideceğiniz yönünde.
Şu an gerçekçi değil gazete, gazetedekiler. Öyle bir kararım yok şu anda.
Çok teşekkür ederiz. Evet, şu anda yıkılmış bir futbolcuyla, yani iki iki berabere kalan takımın oyuncusu Erkan ile. Evet, Erkan'ın yanına doğru gidiyoruz. E, ve centilmen, inanamıyorum. Centilmenlik diye diye giden iki ikilik maçın asistini yapan Ramazan ve iki iki kalan takımın forvet oyuncusu Erkan. Evet Erkan, öncelikle iki bir galibiyetten iki iki olması ne kadar yıkıcı bir durum?
Çok üzücü bir durum.
Ee, peki gazetelerde de okuduk. Geçen ay yazmıştı sanırım. Altay'dan ve Bankasya'nın diğer çeşitli takımlarından teklifler aldınız. Ee, neden gitmeyi düşünmediniz ve e, Süper Lig'de kadroya da az girdiğinizi söylüyorlar ama yine de her hafta oynuyorsunuz. Ve bugün de bir gol attınız.
Bu takımdan memnunum. Takım çalışması iyi oluyor.
Peki e, şu anda takımınızda aldığınız paradan daha fazla paralar teklif edildiği halde Bankasya'ya neden gitmeyi düşünmüyorsunuz?
Buradaki ortam daha iyi.
Çok güzel. Yani takım ruhunu her şeyden önde tutuyorsunuz.
Evet.
Peki penaltılar konusunda ne düşünüyorsunuz? Kaybederseniz e, kendi taraftarlarınızdan alacağınız tepki?
Büyük bir tepki olur. Ne bileyim, şike davası gibi.
Ya ama şike yaptığınızı düşünmüyoruz biz de basın olarak.
Evet.
Çok güzel. E, penaltılarda başarılar dileriz. Evet, penaltı öncesi iki takımın oyuncularını görüyoruz. Evet, hazırlıklar, son hazırlıklar.
Evet. Şimdi ilk penaltıyı kullanacak takımın futbolcusu Ramazan penaltı noktasına topu dikti ve kalede, evet, kalecileri kırmızı kart gördüğü için rakip takımdan ERKAN. Evet, ERKAN kalede. Hakemin düdüğüyle penaltı kullandı ve gol oldu. Evet. İnanamıyorum. Timsah yürüyüşü yapıyor Ramazan. Evet, şimdi diğer takımın futbolcusu MUHAMMET penaltı noktasına geliyor ve kaleye yine diğer takımdan kırmızı kart gören kaleci yerine ORHAN. Evet, orta saha oyuncusu ORHAN. Evet, ORHAN. Maç esnasında çıkan kavga nedeniyle iki takımın kalecisi de kırmızı kart görmüştü. Şu anda Muhammed'e hakem düdüğü çalmadı. ORHAN yerinde. MUHAMMET topa bakıyor, kaleciye bakıyor ve düdük çaldı. ORHAN topu başta. ORHAN vurdu ve gol oldu. üç üç. ORHAN, evet, nasıl bir sevinç bu? İnanamıyorum. Bunu biz daha önce hangi... E, inanamıyorum. Samba yapıyorlar. Evet, MUHAMMET samba yapıyor. Sanırım Alex de eski takım arkadaşı. Evet, şu anda ORHAN topun başına geldi. Maç üç üç. ORHAN, evet. ERKAN tekrar kalede. Hakem düdüğü çalmadı. Yalnız arkada bir kargaşa var. RAMAZAN ile MUHAMMET tartışıyor. Evet, iki takım taraftarları tartışıyor. Evet, oyuncular tartışıyor. Evet, hakem geldi. Evet, evet. İnanamıyorum. İnanamıyorum. Hakem geldi, uyardı. Evet, e, elini uzattı. Hakem elini uzattı. Evet, çekiyor, çekiyor, çekiyor. Tamam, sakin olun. Evet. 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 Ramazan'a sağlık görevleri müdahale ediyor. Evet, sağlık görevlileri müdahale ediyor. Ve Ramazan'ın bir şeyi yok. Evet. Kalkıyor penaltı şey. Evet, barışıyor iki takım taraftarları, oyuncuları. Evet. Tribünlerde yükselen sesler. Evet, ORHAN için hakem şimdi düdüğü çalmak üzere. Ve çaldı. ORHAN topu başta vurdu ve kaleci kurtardı. İnanamıyorum. Orhan'ın topunu kurtardı kaleci. Ve maç üç üç. Evet, kaleye yine ORHAN geçiyor. Topun başında ERKAN. Evet, demin kalede şutu kurtaran ERKAN. Evet, ikinci penaltılar çekiliyor. Evet. Evet. Şu anda hakem düdüğü ve çaldı. ERKAN vuruyor. ERKAN ve gol oldu. Evet. RAMAZAN üzülüyor. Yıkılmış gibi. Şu anda maç dört üçe geldi. Tekrar sarı kırmızılar öne geçti. Evet. Sarı lacivertler karşısında sarı kırmızılar öne geçti. Evet. Şu an topun başında üzgün RAMAZAN. Kaleciye bakıyor. Topu dikiyor. Ve tekrar ERKAN kalede. Üçüncü penaltı sonucunda evet ne olacak bakalım. RAMAZAN vurdu ve gol oldu. dört dört. Evet sayın seyirciler, RAMAZAN vurdu, gol oldu. Evet, Muhammed'de bir üzüntü, pişmanlık. Acaba kazanabilecek miyiz diyor. Ve MUHAMMET topun başında. Üçüncü penaltılar çekiliyor. MUHAMMET atarsa üçüncü penaltılar sonunda üç iki öne geçecek sarı kırmızılılar. Hakem düdüğü çaldı.
Evet, Muhammet Muhammet vurdu ve gol oldu. beş dört. Evet. Ramazan bir kez daha yıkıldı. Ve sarı lacivertlerde ORHAN topun başına geliyor. ORHAN şut çekerse, evet gol olursa durum altı beşe gelecek. Hakem düdüğü çaldı. Evet. Ve ORHAN attı. altı beş oldu. altı beş oldu. Ve sarı kırmızılarda top tekrar. Evet. Dördüncü penaltılar sonu. Evet. Beşinci penaltılar çekiliyor.